Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, yeni oyunlara baktığımız o eski oyunlara da yeniden baktığımız o köşedeyiz. Tabii ki bir bakışta dört köşedeyiz. Film tadında bir interaktif oyuna bakacağız. Çinli güzellerim oyununa bakacağız. Evet. Evet, yani bir e, nasıl söyleyeyim, e, date e, interaktif oyunu gibi zannettim de sanırım değil. Bir hikaye modu olan, e, bu tarz zaten interaktif oyunları vardır ya. Yani bir hikayesi olan sinema tadında, film tadında bir interaktif oyun. Hemen direkt giriş yapalım. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Abone değilsen, abone olursan tadından yenmez diyorum. Haydi bakalım. Evet. Bu arada çok fazla salladım masayı. Evet. Şimdi burada chapter'lar var. Tabii bu, burada direkt kendi içinde chapter'lar var. Bu tarz oyunları sevenler çok var. Yani e, interaktif oyunların en güzel yanı da farklı sonların olması. Verdiğin kararlar gerçekten birbirini tırmalıyor. Evet, İngilizce, diğer dilleri tabii ki bilmiyoruz. Evet, direkt play diyorum. Bu kısımda
这把剑就在我的手上，不过能不能取走，这是你的本事。哈哈哈！是什么来着？出拳，出拳，拳，拳！看招！哎，哎呀，这这这这，嘿，
bu en baştan mı başladı ya? Bir dakika.
咔咔咔！各 部门随时 五 分钟。
Daha önce baktım ya ben. Kusura bakmayın, daha önce baktığım için evet en baştan başlamadı. Evet, en baştan başlayalım. Evet. Direkt demoya en baştan başlayalım.
大 家好，我是何小梦，在这次比赛中饰演了《日出》里的 陈白露。
Güzel bir hikayesi var sanırım.
很感谢各位 老师和同学对我的认可，能得到这个奖对我来说意义重大，因为有句话，我终于可以在这说出来。
Çinli güzelim benim.
陆远，我喜欢你。
Oha. Vay be. Vay be. İşte bu.
你叫陆远，是电影学院导演系的风云。
Ya şimdi bunlar aslında üniversitedeyken, film akademisi üniversitesindeyken böyle bir arkadaşlıkları başlamış.
同届 的表演系校花何 小梦也对你一曲芳心。然而少年太 得志，容易栽跟头。
Ben öyle anlıyorum. Evet.
毕业后，你因为不懂圈子里的人情世故，屡遭失败，最终导致自己负债演。无奈之下，你只得押上自己全部的身家，筹拍了一部新电影。这也将是你最 后的翻身 机会。
Yeni bir film olayı var. Tabii üniversite bitti. Bunlar film sektöründeler sanırım.
陆远，还没到吗？
Bir film çekimi mi yapacaklar? Yeni filmin filmlerinin mevzusu.
彭姐，你找的这个场 景是有多偏啊？
Hadi bakalım.
哎呀，我的好妹妹呀，你就别抱怨了。就这个景能留到今天，那可是我跟上面剧组的美术、场工上上下下喝了十几顿酒，人家 才免费借给咱们用的。
Muazzam. Japoncayı seviyorum ama Çince biraz şey oluyor.
我都没吐呢，你吐啥呀？
那我为了来给陆远拍电影，我也推掉了话剧院的邀请，大家付出都不少呀。
Kulak tırmalıyor. Güzel ama Japonca'ya daha yakın. Evet.
小梦，就少抱怨两句吧。啊，
但陆远，我正经跟你说啊，咱们账上的钱已经不多了，要是今天再接不到这个景，戏指定拍不完。
Ben seçeneklerimi vereyim de. Meraklısı için bir demo. Aşağı dondurayım.
我知道了。
Ancak severim bu. E, hele Türkçe altyazı olmuş olsaydı tadından yenmez. İnteraktif oyunlar çok güzel. Hadi bakalım. Evet. Burada bir
哎，这边，哎，
哎，红毛，这咋回事啊？不是说这景留给我们吗？
姐，不是我不想帮你，主要是你们又不给钱，
sanırım
人家大剧组要用，没得办法嘛。
bunların planlandığı gibi olmadı.
那你这
陆远，
Farklı bir ekip mi çökmüş buraya? Bir şey olmuş.
哈哈，原来想免费蹭景的人就是你啊！
Evet. Liao. Hep böyle bir tipler olur ya.
哥，坐下。
嗯，
廖师哥，
Hmm.
哟，
Aa, bir de tanıdığı çıktı.
是你啊！
Kız arkadaşımızın tanıdığı
小梦师妹居然也在啊！
这么多年没见，没想到你都成大制片了。
çıktı.
我们果然没找错人。师哥，这个场景对我们来说很重要，可以借给我们用几天吗？
肯定没问题啊，小梦都发话了，我还能不听啊？
Hmm. Bak bak.
哎，小梦啊，你说都毕业这么些年了，也没看 你拍上什么好片子。
Şuraya bak. Evet.
哎，正好我那戏还差一女主角，你只要来演了，这景我免费借你们用，真的。我们这戏投资好几千万，使得演员导演全是一线，对你的演艺生涯很有帮助。
Ya bildiğin Ya benim göz yummam gerekmiyor. Ge- Abi ben bu işi yapmak için bu eleman benim kız arkadaşıma e, bildiğin asılıyor. Şimdi işi yapmak için göz mü yumayım? Modu var gibi algıladım. Şimdi üzgünüm. Ya ne üzgünsün ya.
小梦，这是个不错的机会。嗯，咱们剧组这边，我会帮你把时间安排出来。
嗯，那就这么说定了啊！我这个景啊，你们免费用。小梦，明天抽个 时间到我组里来试妆，啊。
Dediğim gibi aşağı Londralıyım. Yani ne karar verdiysem doğaçlama.
电话联系。
O yüzden şey yapmayın.
老板，伺候好了。哎，
Belki de farklı istediğim gibi karar veremedim.
来，二哥，你坐嘛。
哦，不用不用。
那姐，你坐嘛。
不用了，谢谢。
Üzdüm seni ama yapacak bir şey yok kızım. İngilizcem yok. Hadi bakalım. Birkaç ay sonra.
大家都加把劲儿啊！今晚赶进度，都精神点儿。
Evet.
哎哎，咋还睡着了？搁那儿忘了？
Evet, burada kalmıştık.
抓紧！导演，欧了。
Ben tabii yönetmenim.
各部门准备啊！
摄影开机，来来，安静啊！
三、二、一，开始。
录音开机。三三十下二十三场六镜一色。你来了，那把剑你带来了吗？嗯，这把剑就在我的手上，不过能不能取走就是你的本事。哈哈哈！
O ne lan?
什么来着？出拳的，出拳，拳拳，开招！哎，哎呀，这这这这，你嘿，嘿，哈，
咔咔咔，各部 门休息五分钟。
Kes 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 kes.
化妆化妆，补妆。
哎，来了。
喂，小梦，怎么了？
陆远，今天廖师哥的剧组杀青，他们在庆祝。我感
Bu elemana brother diyor da ben de anlamadım.
你能来接我吗？
小梦，别打电话了，快来，我们跟廖制片家一起喝一个。
喂，喂。
Sesi niye öyle geliyordu ya? Yani mekanı bize hani izin ver, veren elemana brother dedi ya kız arkadaşımız. Onu demeye çalıştım. Allah Allah.
陆远，刚才啥状况都没有，你咋喊卡了呢？我告诉你啊，咱们最后的预算全在今晚这场戏上，拍不完的话，咱全都玩完。
Ya işe devam edeceğim ya şeye bakacağım. Kız arkadaşım durumuna bakacağım. Evet. Zor kararlar. İnteraktif oyunların hepsi böyle. Ya filmime devam edeceğim. İdeallerim, isteklerim, hayallerim. Ya da telefon geldi. Kız arkadaşımıza bir şey oldu, ona gideceğiz. Ben kız arkadaşımı seçeceğim.
彭姐，我一会儿有非常重要的事，现在必须出去一下。
哎，陆远，你去哪儿啊？陆远，这么多人等着呢。他说啥呀？该干啥干啥去。
Hadi işinizin başına, ne bakıyorsunuz?
说完一顿，咱们谁来拍？
Hadi. Allah Allah. Sen yönetmen olursun. Güveniyorum ben sana.
我拍。
来庆祝一下，柴导，庆祝一下。
来，小梦，再 敬 柴导一个。
Aa, bir dakika lan.
哦，小梦，小梦，小梦来啊！
Ulan bildiğin
干一个，干一个！哎，
kızı sarhoş etmişler. <laughs>
哎，我喝，喝，哎，好久了。
Şuraya bak. Evet, sarhoş etmişler. Bak bak bak.
哎，你要做啥子？大哥，他个说。
没事，让他带走。陆远，要不然毕了业以后你越混越差劲。你廖哥，我给你机会你也抓不住。我劝你别 在这放瞎扯淡，回 家找个厂打螺丝去吧。
Gerçekten sinir bozucu bu. Tipe bak.
啊！
<laughs> Hepinizin filmini çekeceğim.
来来 来，接着喝。
Wow. Güzel. Hoşuma gitti bu bu arada. Onu da söylemem lazım. Türkçe altyazı olmuş olsa. Belki full versiyonda vardır. Bilmiyorum. Bu şu an demo.
陆远，
行了，
İyi ki kurtardım kızı.
我还以为，以为你真的要把我送出去，看来 在你心里，我还是很重要的，是吧？
Başkalarının olmadı. Şeye benzedi bu Yeşilçam filmlerine.
可是这样的话，我们的电影就拍不完了。
Hadi bakalım.
那你后悔吗？有没有想过，要不就算了，就不来接我了？
Ne? I did. Never, asla ya.
我可没想过。
骗人！你脸上这么大的愁字写着呢。不管以后怎么样，只要你不抛弃我，我永远都不会离开你。
Bakayım.
哎，你的鞋子能不能自己拿着？我手都 麻了。
O kimdi lan?
不能，累，
Hayırdır?
你的电影因为好几场重头戏都由
我不累啊。
不累，快点。
制片张鹏代拍，效果有些差强人意，最终只是堪堪收回成本，还清了债务。与何小梦商议以后，你们决定一同退出这个行业，而张鹏也重新倒腾起了他的婚庆所。
不是咋那么拘谨呢？
İşte bu be.
紧点来，紧点来，
Aferin lan. Aferin lan. İşte bu.
下巴抬高，别动了啊！三二一，
我头发乱了吗？
Hmm.
没有。
咋还那么拘着呢？来，搭上啊，下巴啊抬高点，你也别动啊。
<laughs> Güzel güzel. Hadi bakalım.
来，三二一，茄子。
iki bin on iki.
孩子睡了。
怎么了？啊？
我说，我说孩子都睡了，
所以你你干嘛？
都老夫老妻了，你怎么还害羞呢？
小梦，社区才宣传过少生优生，幸福一生。
哎呀，你管他呢！
Bizim eleman da tam işkolikmiş.
超生要还款的。
Aferin kız sana. Evet. Sanırım bu muydu? Story. Evet, bu kadar. Ya demoya bıraktığı yer bu kadar. Evet. Her zaman olduğu gibi ekstra mevzular. Da bunlar kilitli. Chapter. Bunlar kilitli şu anda. Buna baktığın zaman da da buradayız. Soru işaretine. Okey. Evet. Güzel bir demo oyuna baktık. Dediğim gibi yani full versiyonu şu anda ne kadar onu da bilmiyorum.
Ancak ee, güzel bir hikayeye sahip. Hele hele Güney Kore, Çin, Japonya. Bu tarz dizileri izleyen çok kişi var. Mesela interaktif oyunu olarak keyifli ama Türkçe altyazı var mı yok mu ona bakmak lazım. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Kısa da olsa bir ilk bakış videosu oldu. Oyunlarda görüşmek üzere. Çinli güzelim benim. Evet. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Sağlıkla kalın.